Bugün Brawstars oynuyoruz. Like atıp abone olun kanalıma ve 10.000 like hedefimiz. Abonemiz de hiç gelmiyor. Gelir mi derim. Kralın dibisiniz çünkü. Brawl Stars videosu arkadaşlar. Ver ve maxlayacağız yarın. Yarın maxlayacağız. Ya max olacak ve Brawl Pass gelecek yarın yeni. Brawl Pass'te robot olacak. Arkadaşlar çok güzel bir şey ya. Robot olacak vallahi.
Kira değil, değil. Kiralık değil. Onu da zaten kağıdı da yazmış kiralık değil diye.
Evet arkadaşlar yine var. Evet. Abi öleceğiz biz. Ben adamı görmedim ya. Adamı görmedim arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu golü atarsam sizin için. Şunu da öldüreyim de. Hesap daha maxlanmamış arkadaşlar. Yorumlar görüyorum öyle. Ha. Evet arkadaşlar öyle yorumlar görüyorum. Maxlanmamış daha hesap. Daha maxlanmamış. Maxlanınca o videoya 10.000 20.000 like gelsin. 20.000 küsür. Ya arkadaşlar ya. 70 canı var ya. Geldi araba. Burada adalar ha. Gel bro. Bırak. Geldi araba. Evet arkadaşlar yine öldük. Ya bir gol atamadınız gitti ya. Arkadaşlar bu güncellemede bu da geldi. Geldi araba. Evet arkadaşlar yine kazanamadık. Ya versene topu.
Poyraz.
Öldürün şunu. Servis. Çek şunu. Heh. Aferin. Aferin.
Evet arkadaşlar yeni. Evet arkadaşlar ve max olacak. 800 max yapacağız. Ve max yaparsak çok güzel olacak. Yıldız gücler şeyler güzel ama nani güzel. Keşke şuna verseydim. Frank abime verseydim. Frank abi. Arkadaşlar bunu düşünmedim. Frank'le o kadar kullanmıyorum ki Nani'yi kullanıyorum. Çünkü yeni karakterdir. Arkadaşlar bu Nani olmazsa olmaz benim hayatım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ve şey oynuyor. Ya Brock baba gelsene şuraya. Kaçma babi. Kaçma kardeşim.
Banyo yaptı.
Ya şu kaçmıyor ki.
Dedim hele benim interneti nasıldı? Benim sinirim gitti.
Bitti.
Yıkadın mı?
Dedim rahat rahat yapsın. Gece daha çok gelişiyor ya banyo yaptırdığını yaptırdın mı daha çok gelişiyor.
Hı.
Bir de rahat.
Hani Brock pes alın bana ya. Bak 60. Yapak. Yapak. Hadi hadi. Hadi hadi.
Oğlum olmuyor. Denedik bak şeyde de denedik.
Ya o PUBG'de olmuyordu.
Olmuyor. Yok.
Bundan 80 TL.
Bunda da olmuyor. Onda olmuyorsa bunda da olmuyor.
70 diyor ya olur. Bu da olur. Hadi.
Kızım o bulaşıklarını halledin.
Şimdiler fare de mi yiyor kız?
He. Hani kendi bebeğini yiyen insanlar her şeyi yer. Bakayım.
Tavuk ayağı.
He, tavuk ibi, tavuk ayağı. Bak insan eli ha. Dur hele. Bir dakika.
Ha.
Fare. O nedir?
Ne bileyim.
Ay hamam böceği.
Tamam ya.
Allah belanızı versin.
El de gösterdi sanki ha pişmiş el.
Hadi.
Vallahi en sondaydı, tam gösterecekti, sen şey yaptın. Dur biraz bekle, en son gösteriyorum.
Tövbe yarabbim.
Dur şimdi göstereceğim.
Müziğini nereden koymuşlar ya?
Bak. Gördün mü? Dur, yorumlara ne yazmışlar? Çorbayı çok yapmışlar, <laughs> öyle tadı mı olur? <laughs> Canım kuru fasulye pilavım canım. Keleş olan turşum oy öyle size. Karpuzlar çok iyi. Ha.
Evet arkadaşlar. Evet, öldük yine. Evet arkadaşlar, girdik şu anda hilesini. Brawl Pass böyle. Brawl Pass'te süper Branger Bro var.
Ondan var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Brawl Pass'in üstünde fazla bir şey yok ki. Bir sünger adam geldi. Gördüğünüz gibi onun kostümü de geldi. Brawl Pass'e. 70 Brawl Pass burada da. Evet arkadaşlar, 70 Brawl Pass. Gördüğünüz gibi 70 Brawl Pass. Yeni görevler de gelecek 9 gün içerisinde. Ve benim yazdığım bu şeyi destekten yapabilirsiniz. 2 Forum Donald 2. Arkadaşlar Forum Donald 2. Kod böyle. Forum Donald 2. Yazmayı unutmayın. Olacak ya. Olmuyor. 777 yazdım arkadaşlar. Bu olacak. Destek veriyor. İle bağlanmış. Evet arkadaşlar. Biz bunu izleyeceğiz.
Arkadaşlar şu kodu gireceksiniz. Göstereyim. Şuradaki kodu. Sizde belki olur. Buradan 2000 elmas çekebilirsiniz. Başka çekemezsiniz. Yoksa ölürsünüz.